Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Harika tariflerimle tekrardan sizlerleyim. İnanılmaz lezzetli, hafif böyle mayhoş tadıyla gönülleri fethedecek, damaklarınızı şenlendirecek harika bir tarifle sizlerleyim. Ee, erikli kek yapıyoruz. İnanılmaz lezzetli ve inanılmaz kolay diyorum ve geçiyorum tarifime. Öncelikle beş yüz gram eriğimi öncelikle e, çekirdeklerinden ayırıyorum. Önce ortadan ikiye bölüp tekrardan ikiye bölüyorum ve ortadaki çekirdeklerini ayırıyorum. Ben oldukça olgun erik kullandım ki herhangi bir işlem yapmak zorunda kalmayayım. Ama eğer ki sizlerin eriği tam olgun değilse, yani sert eriklerden kullanacaksanız bu işlemi yaptıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar şeker ilave edip şöyle ağzını kapatın ve yarım saat kadar bekle, bekletin. Şeker birazcık içerisine emip biraz daha eriklerimizin tatlanmasını sağlayalım. Eriklerimi dediğim gibi öncelikle ikiye kesiyorum ve daha sonra da ikiye bölüp tekrardan ortadaki çekirdeğinin hepsini çıkartıyorum. Tüm eriklerimi bu şekilde yaptıktan sonra eriklerimin büyük olanlarını tekrardan ortadan ikiye bölerek toplamda eriklerimi dört parçaya bölmüş olacağım. Benim eriklerim çok büyük değildi. O yüzden dörde böldüm ama sizin erikleriniz eğer büyük eriklerdense altıya bölebilirsiniz. Yani böyle çatalınıza birer tane gelecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Eriklerimi hazırladım ve kenara kaldırdım. üç tane yumurtamı karıştırma kabımın üzerine alıp bir su bardağı iki yüz mililitrelik bardaklarla olacak şekilde şekerimi ilave ediyorum ve mikserimle güzelce çırpıyorum. Ee, yumurtaların rengi açık bir kıvam alıp köpük köpük olana kadar bu işleme devam ediyorum. Yumurtaları çırptıkça kabaracak ve e, rengi daha açık bir hal alacaktır. E, aynen bu rengi aldığında yumurta çırpmamız tamam demektir. Mikserimi kapatmadan ben hemen ilave edeceğim diğer malzemelerimizi. Siz isterseniz mikserinizi durdurarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Bir su bardağı yoğurt kullanıyorum. Benim yoğurdum orta sululuktaydı. Kendi yaptığım ev yoğurdunu kullandım. Ve bir su bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Şöyle e, tamamen tepeleme dolu değildi. Birazcık şöyle yarım parmak kadar aşağısındaydı sıvı yağı. Üzerine iki su bardağı dolu dolu olacak şekilde un, bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilyayı unumun içerisine ilave ediyorum. Ve unumu eleyerek unumun ilk önce yarısını, daha sonra da yarısını kullanıyorum. Ve e, mikserle karıştırma aşamasını burada terk ediyorum. Ve ister bir spatula ile isterseniz bir tel çırpıcıyla e, aynı yönde olacak şekilde karıştırmaya devam ediyorum.
Bu işlemi tel çırpıcı ile yaparsanız işiniz daha kolaylaşacaktır. Ama e, spatula ile yaparsanız da çok daha güzel kabaracaktır. E, istediğinizi kullanabilirsiniz. İyice bir karıştırdıktan sonra tamamen pürüzsüz hale gelene kadar e, kek harcımı içten dışa doğru ya da dıştan içe doğru olacak şekilde tek yönde, yani eğer sağa doğru yapıyorsanız sağa doğru, sola doğru yapıyorsanız sola doğru yapın ki o e, yumurtanın kabarcıkları içerisinde sönmesin, yani içerisinde patlamasın. Eğer patlama olursa ne olur? Kekimizin tabii ki o kabarıklığı gider ve e, daha az kabarmış bir kek elde edebiliriz. Evet, bu kıvama geldiğinde oldukça akışkan bir kek kıvamımız var. yirmi altı santimlik kek kalıbımın içerisine ben böyle çay e, kaşığıyla ara ara tereyağı ilave ettim. Tuzsuz olacak şekilde ve oda ısısına gelene kadar beklettim. Ben kekimi yapana kadar da onlar da yumuşamış oldu. Ve bir fırça yardımıyla kek kalıbımın her yerini yağladım. Ve bu etapta fırınımı da yüz yetmiş derece fırına açtım ve ısınması için fansız olarak bekliyorum. Kek harcımdan bir kısım döküyorum ve mürdüm eriklerimden de kek harcımın içerisine biraz ilk etapta fazla kullanmanızı öneriyorum. Çünkü kekinizi kestiğinizde en üst kısım çok daha güzel duracaktır eğer bu şekilde yaparsanız. Yani e, eriğinizi üç eşit parçaya bölüp e, üç eşit parçanın bir kısmını e, biraz daha fazla tutarak bu işlemi yapabilirsiniz. Zaten alt kısım biraz daha dar olduğu için bu kısım e, çok daha kolay olacaktır size. Evet, kek e, harcımında tekrardan ikinci bir kısmını döküyorum. Tekrardan eriklerimden koyuyorum. Yani üç kat kek, üç kat da erik olacak şekilde kek kalıbıma bu şekilde e, işlem yapıyorum. Burayı hızlandırdım. İnşallah sıkılmamışsınızdır. E, atlamamak istedim. Ve her eriği koyduktan sonra da ben file badem kullandım. Sizler isterseniz ceviz, fındık, badem e, kullanabilirsiniz ya da evinizde yoksa kullanmayabilirsiniz de. Ben file badem kullandım ve çok da yakıştı. Kek harcımın son kalan kısmını döküp üzerini düzeltiyorum ve kalan eriğimi de tekrardan üst kısmına yayıyorum. Gördüğünüz gibi en altta daha çok orta kısmı orta ve en üstte de kalanları koydum sadece. Bunu göz kararı da yapabilirsiniz. Ben göz kararı yaptım ama alt kısma dediğim gibi biraz daha yoğun erik koyarsanız kestiğinizde çok daha güzel sonuç alabilirsiniz. Ve son olarak file bademimi de tekrardan koyuyorum. Ve önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırına fansız olmasına lütfen özen gösterin ki kekleriniz çok daha güzel kabarsın ve içleri iyi bir şekilde pişsin. Evet, kekim çok güzel bir şekilde kabardı. Birazcık ılınmasını bekledikten sonra ters çevireceğim ki herhangi bir buharlaşma olmasın kek kalıbının içerisinde. Bu şekilde yaparsanız kekleriniz buharlaşma olmadığı için çok daha çabuk çıkacaktır. E, tavsiye ederim.
Ben kekleri sıcak sıcak çevirme taraftarıyım. Kekim biraz ılındı. Üzerine bir peçete koyuyorum ve servis edeceğim kabımı da üzerine koyup ters çeviriyorum. Ve kalıbımı gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde hemen çıkardım. Herhangi bir yapışma olmamıştı. Pürüzsüz bir şekilde kekim tamamen kalıptan çıktı. Kek kalıbınızı iyice yağlamanız, özellikle de katı yağ kullanmanız kekleriniz için çok önemli. Eğer sıvı yağla yaparsanız bu işlem aşağıya doğru kayacağı için sıvı yağda keklerinizde yapışma olabilir. Eğer sıvı yağla yağlayacaksanız mutlaka kalıplarınızı unlarsanız bu şekilde pürüzsüz kıvam elde edebilirsiniz. Evet, kekim o kadar güzel olmuştu ki lezzetinden çatlamıştı. Ee, şöyle hemen bir dilim alıp sizlere de iç dokusunu göstermek istiyorum. Hafif mayhoş tadıyla gerçekten çok inanılmaz lezzetli bir kek. Eğer keklerinizi çok tatlı seviyorsanız şeker oranını artırabilirsiniz. Ya da ben çok fazla tatlı sevmiyorum ya da işte diyabet hastasıyım derseniz şeker oranını birazcık düşürebilirsiniz. Ta, e, bu şeker oranı e, damak tadınıza göre de ayarlayabileceğiniz lezzetlerden. Hemen kekimin diğer e, kestiğim kısmından da göstermek istiyorum. Hem görüntüsüyle hem de o mayhoş tadıyla gerçekten çok lezzetli bir kek oldu. Gördüğünüz gibi iç dokusu gerçekten çok güzel, hafif ıslak bir kıvamı vardı ve yumuşacık bir kıvamdaydı inanın. Hemen tabii ki sizlere doku testini de yapacağım. Yumuşaklığını görmenizi çok istiyorum çünkü e, yumuşacık pamuk gibi bir kekti. Dediğim gibi hafif ıslak da bir kek olunca böyle pasta kıvamında bir kek oldu. Yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Gerçekten çok lezzetliydi. Ben e, çok severek yaptığım tatlılardan, ta, e, keklerden bir tanesi. Umarım sizin de yapıp deneme imkanınız olur. Yaptığınız e, tariflerimi Instagram'dan bana D M olarak atabilirsiniz. Ben de sizin yaptığınız tarifleri sizin adınızla paylaşabilirim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. E, orada da yazılı ve görsel tariflerimi bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni tariflerimde, yeni e, videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Beğeni ve yorumlarınızı e, bekliyorum. Henüz abone değilseniz de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sevgiler, saygılar olsun. Ağzınızın tadı bozulmasın. Şu görüntünün güzelliği her şeyi anlatıyor bence.